Kardeşlerim konnichiwa, ben Deniz Sertaç abiyle beraber Tokyo'dayız kardeşim. Bak yeni bir seri yapıyorum. Bakalım bunu beğenecek misiniz? Bak çünkü Bedrock'ın marketinde gerçek birebir şehir haritaları var abi. Tokyo var, Hawaii var, bilmem ne bilmem ne. Adamlar üşenmemişler, şehrin birebir aynısını yapmışlar kardeşim. Ben de bir Tokyo'ya gidem dedim. Tokyo'ya çünkü gidecek para yok kardeşim. Tokyo'ya nereye gidiyor? Para yok. E ne yapacaksın? E Tokyo'yu da görmek istiyorum. Ben de Minecraft'tan Tokyo'yu gezerim yani. Bu şehirleri geziyorum serisi kardeş. Beğendiyseniz aşağıdan beş yüz likelayın ve ayrıca kanalıma abone olan kardeşlerimizin, bu videoda abone olan kardeşlerimizin isimlerini bu serinin sonraki bölümünde videonun sonunda tek tek isimlerini okuyacağım. O yüzden videoda isimlerini okumamı isteyenler aşağıdan abone olsunlar lütfen. Bir de videonun sonunda en güzel yorum yapan rastgele üç kişinin isimlerini ve mesajlarını ekrana verip tek tek okuyacağım. O yüzden aşağıya ne kadar fazla yorum yaparsanız videoya çıkma ihtimaliniz o kadar artar. Yani yorumları patlatın, abonelikleri patlatın, isimlerinizi ve mesajlarını videoda bana okutturun. Yani binlerce kişi de sizi görsün, tanısın, izlersin. Şimdi abicim burada bu arada beş yüz like'a da devamı gelir bu serinin, unutmayınız. Konnichiwa deyip deyip bak bu arkadaş bak. Artistlik yap. Bak geri çekil. Ha bak şimdi burada point fact. Bunun içindeki her şeyi aldım. Pişmiş somon verdi. Offroad convertible tool veriyor. Shinker tool, paint tool falan filan. Neyse ben şimdi şuradan hemen bir şehri gezebilir miyim? Lütfen. Uuu, çok fazla ses var. Evet ses düzeyi bayağı fazlaydı. Evet şimdi yükseliyoruz kardeşler. Bulutların üzerine. Şimdi Tokyo'yu gezeceğiz. Abi stadyuma bak. Adam stadyum yapmış ya. Abi bak burası Tokyo kardeş. Gördüğünüz gibi burası Tokyo stadyumu. Futbolla aram mükemmel olduğu için hemen tanıyorum zaten. Tokyo'da kim var kim yok. Kankalarım orada. Bak şurada bir yer var. Ya ben burada valla Elytra ile uçsam daha iyiydi ya. Bu nedir ya? Ben Elytra ile uçacağım ya. Bir dakika. Kendime operatörüm. Ama ha tamam. Nerede Elytra? Bırak şunu bir. Elytra nerede? Aha Elytra yok. Baba akü yok. Nasıl Elytra yok? Helikopter var. Elytra mı yok? Nasıl yok? Elektrikli araba var. Aha Elytra diğer yazılıyormuş. Pardon. Bir de fişek alam kendime. Havai fişek. Evet, altmış dört tane de fişek aldım. Tamam. Ya yerim senin helikopterini ben ya. Bir dakika. Önce senle... Ah pardon. Aa bak elimdeki paint tool'la bunun da resmini değiştiriyorum. Ha öyle bir delikanlıyım. Tamam. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Ondan sonra aşağı atlayıp kardeş elitramla uçuyorum.
Abi a, elitrayı giymedim. Ya elitrayı giymedim ki. Elitrayı giymem gerekiyor. Oğlum çıplak oldum ben. Ana Tarzan oldum. Tarzan gibi oldum. <laughs> Ele ta Tokyo'da Tarzan seviyesine hoş geldiniz. Tövbeler olsun, gene uçamadım. Bir dakika ya. Ben neden uçamıyorum? Bir dakika, çık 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 çık, gökyüzüne çık. Abi Tokyo'ya rezil oldum şu an ya. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi önce Tokyo limanından başlıyoruz. Gördüğünüz gibi burası Tokyo limanı. Mükemmel bir yer. Dünyanın en işlek limanlarından bir tanesi. Öyle bizim İstanbul'daki Haydarpaşa limanına benzemez. Adamlar buradan dünyaya mal mülk satıyorlar. Burası da kardeşim Tokyo'da Lego şehri herhalde. Bu ne ya? Abi harbiden şaka diye yer yapmışlar ha. Şş. Oğlum bir dakika, bura ne? Burası bir denizin üzerinde kur. Tokyo'da gerçekten böyle bir şey varsa şu an çok pis sinirim bozuldu. Abi bro kaydırak maydırak ha. Şş, bir dakika. Ben buradan uçabilir miyim? Wait. Bak şimdi buradan geliyorum. Atlıyorum. Çok eğlenceliymiş. Hiç eğlenmedim bu arada. Bu arada gökkuşağı renkleriyle yapmaları zaten sinirimi bozdu. Şimdi Tokyo'da kardeşim burada adamlar denizin üstünde bir mevzu yapmışlar. Bir bakayım ne yapmışlar. Bakayım. Hiçbir şey yok. Şu Tokyo'nun en böyle şeyi, böyle kırmızılı beyazlı böyle Eyfel Kulesi çakması bir yeri var bak bu şimdi bak. Gel bak, burası otopark olsa gerek. Yuvarlak yuvarlak binalar yapmışlar tabi. Arsa bol olunca insan istediğini işte. Abi Tokyo'nun olayı bu. Bak şu gördüğünüz şey kardeşim, Tokyo'nun olayı bu. Tokyo'nun sembol olan kulesi bu. Adamlar düşünmüşler Tokyo'da. Şimdi biz Tokyo olarak ne yapsak dünyada böyle artistlik bir sembolümüz olabilir. Çünkü tarihi çok yakın. Bizim gibi böyle binlerce yıllık bir tarihi yok haliyle bu adamların. Toplasan yüz, yüz yıllık bir devlet bile değil yani burası. Demişler ne yapalım? Dünyada bir Eyfel Kulesi var kardeşim. Biz bu Eyfel Kulesi'nden çakma bir kule yapalım. Ama bu sefer renkli olsun deyip aa da böyle kırmızı beyazlı Eyfel Kulesi'nin çakması bir yer yapmışlar. Bak bu çok şekilli bir yermiş ha. Gökdelene bak sen. Ben de bu arada üstüm çıplak Tarzan gibi, Tarzan gibiyim ya. Abi otobanlar da çok güzelmiş yalnız ha. Bakın sokaklarında geziyorum Tokyo'nun. Tokyo'ya gitmeme gerek yok. Bedavadan Tokyo'ya gittim. Çünkü bu harita bedava. Markette bedava kardeşim. Bak burası herhalde hükümet konağı falan olsa gerek. Burası restoran gibi bir şey. Sonra gidelim. Burada yine böyle. Burası herhalde toplu konut. Toki. Bak şurası Toki kardeş. Kesin orası Toki. Tokyo'nun Toki'si. Zaten baş harfi de T. Aynı şeye denk geliyor. Tokyo'nun Toki'si kardeş. Burada milleti tıkış tıkış buraya biriktirmişler. Aa bak şu arkaya bir futbol bir de basketbol sahaları yapılmış.
Abi adamlar, aa bak burası da orman. Abi işte bak buraya gelip şu arsayı çevireceksin kardeşim. Evini buraya yapacaksın. Gecekonduyu yapacaksın. Belediye seçimlerinde imar çıkartıp tapunu alacaksın. Yani net. Taktik belli. Tokyo'lular bunu bilmiyor. Biz onlara öğretiriz. Şey yapmayın. Burada bir tane kule yapmışlar. Bu Tokyo'nun en yüksek kulesi. Direğine, direğine oturan mı? Bak Tokyo'nun en yüksek kulesine de çıkmadım demem. Ah çıkamadım. Evet, Tokyo'nun en yüksek yerindeyim kardeşim. Şöyle göstereyim size. Bakın buradan ay doğuyor. Ay buradan batıyorsa güneş buradan batıyor. Güneş buradan batıyorsa buradan doğuyor. Burası batıdır. Burası doğudur. Ee, burası güneydir. Burası kuzeydir. Coğrafya bilgimde şu anda çok bir şey oldu. Burası liman tarafı. Kardeşim bak Tokyo'ya geldiğiniz zaman kardeşim sırtını limana veriyorsun. Sağa dönüyorsun oradayım. Tokyo'da olan kardeşlerime sesleniyorum. Sırtını limana veriyorsun. Sağa dönüyorsun oradayım kardeşim. Buradayım. Tokyo dediğinde aa bu kadarcık bir yer yani. Bizim bizim ee, Şile'deki site kadar bir yer. Aynen bizim Şile'deki site kadar la harbiden. Elitram gel kardeşim. Tarzan gibi yağmurlu havada. Tokyo'da bu arada oralarda çok yağmur yağıyor. Biraz ekvatorumsu bir iklim teşitleri var tabii ki. Burası ah! Şimşek çarptı bana ya. Tokyo'nun sembolü membolü cart curt. Burası da sembol bir yer. Biz buradan sağa döndüydük. Bu arada ne kastı bilgisayar. iki bin seksen süperli kasam var. Nasıl kasabiliyorsun sen ya? Aa kar başladı. Oğlum hem yağmur yağıyor hem üstümde başımda. Hiçbir şeyim yok. Tipime bir bakın. He, bak hele şu tipime. Çok da bana benziyor ha. Ay birebirimi buldum yine. Evet şimdi bakayım. Başka şu stadyumun içine bir girelim ya. Evet. Ve dalış kardeşim. Evet, süper kahraman inişi yaptım ama çıplak bir süper kahramanım tabii ki. Evet gördüğünüz gibi burası futbol stadyumu kardeşim. Elimde de fırçam. Burası fut-, futbol stadyumu. Burası kale. Kaleyi de örümcek ağlarla yapmışlar he. Kaleyi kırdım. Al oğlum kaleyi kırdım. Bundan sonra buraya top atarsanız top duvara çarpıp geri sekecek. <laughs> Fileleri aldım. Top sekip geri gelecek. Gol oldu mu olmadı mı artık aranızda tartışırsınız. Evet. Burası da bakayım. Burası şey. Burası V I P. Kır bakayım şurayı. Densizlik etmeyin kardeşim. V I P. Buradan nasıl maç izliyorsunuz? Buraya mı geliyorsunuz? Karşıda da bir yer var. Giriş yeri. En pahalı tribün orasıydı. Aynen. Buralardan tribünlere giriyorsun. Bakayım. Sonra bir şey yok buralarda. Al etrafını bir döneyim şöyle hızlıca. Buradan içeri giriyorsun. Bir şey yok. Stadyum yukarıdan çok şekil gözüküyordu. İçeriden o kadar şekilli değilmiş ya. Çok da beğenmedim yani. Bir şey de yokmuş ama güzel. Stadyum. Yani şehrin içinde bir stadyum. Şimdi burada maç varken buradaki adam nasıl uyuyacak? Bak şimdi ben buradaki Ben burada balkona çıkmışım kardeşim. Evimde bunalmışım. Balkona çıktım. Biraz kafa dinleyeyim diyorum. Böyle de çıplak balkona çıktım işte, görüyorsun. Ya çıplak da balkona çıktım ha, böyle işte. Aa, balkondayım. Arkamda bir stadyum var. Şimdi ben burada başımın ağrısından nasıl uyuyacağım? He? Milletin dibine dibine yapıyorsunuz. Ama bak ben eve alsam şurayı alırım ha bak. Böyle bir yer Beşiktaş'ta da var. Beşiktaş'taki e, İnönü Stadyum var ya Beşiktaş Spor Kulübü'nün. Onun hemen arkasında bir gökdelen var. Bilenleriniz bilir. Aa bu arada oyun nasıl kastı ya. Aç kardeşim şurayı. Aç bana aç. Ben geldim. Bak işte. Ben alsam bu daireyi alırım kardeşim. Tabii çıplak olarak almam ama. Bu daire bak buradan maçı beleş izlerim. Dürbünü alırım birader. Buradan aşağı böyle dürbünle maçı beleşe getiririm. Hiçbir bilete de para vermem. Beşiktaş'ta öyle yapıyorlar. O gökdelendeki oda otel orası. Oradaki odaları kiralıyorlar. Liftler direkt kuş bakışı. Yukarıda aynen böyle hemen Beşiktaş stadının arkasında bir kule var. Demek ki Tokyo'lular bizden çözmüşler bu taktiği. Stadyumun arkasında gökdelen otel dikmişler. Çakallar. Hep aynı taktik. Beleşe bilet satacak. Hem oda hem bilet. Tabii ya. Tabii ya. Aşağı düşüyorum bu arada. Aa, Elitram devreye girmiş pardon. Tamam bakayım başka ne var? Oralara gittik. Bir de şu binaların arasına bir gidek bakayım. Burası herhalde tam ara, ara yer, maç yapılacak yere. Evet, Tokyo'da böyle işte. Tokyo fazla gezecek bir yer. Küçücük bir yer zaten. Tokyo ne kadar büyük bir yer olabilir ki? Artık bir durur musun ya? Elitram. Elitra. Elitra bir dur. Elitra. Şimdi direğin üstüne bak. Şuraya çıkam. Örümcek adam gibi. Bu arada örümcek adam taytını dış... Kız taytı giyen adam. Kız taytı giyen adamlarla işim yok. Evet. Aa. Aa arkamda da stadyum. Çıplak bir şekilde. Tokyo'nun Tarzanı. Tokyo'da Tarzan oldum işte. Sonraki bölümde yorumlarınızı ve aboneliklerinizi okuyacağım. O yüzden aboneleri patlatın, yorumları patlatın. beş yüz like'ı da verin kardeş. Sonraki bölüm görüşürüz. Bir de bu serinin devamını da istiyorsanız aşağıda yazın. Yani mesela sonra mesela gidin Minecraft Market'ten bakın. Hawaii var, Abuksu, Washington var, bir sürü yer var. Hangi, hangi şehre gitmemi istiyorsanız yorumlarda onları da belirtin kardeşlerim. Haydi sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.